Gecedeyiz. Sabahlayacağız. İnşallah. Arkadaşlar biraz sesim geliyor. Ama yine de devam edeceğiz. Durun, sesimiz açık mı? Arkadaşlar biraz açtım. Evet arkadaşlar, açılımını yaptık. Açılımı böyle. Arkadaşlar full kadro. Fred arkadaşlar filan. Full Fenerbahçe kadrosu arkadaşlar. Hatta durun, kameramı açayım. Ana ne? Arkadaşlar az ses geliyor olabilir. Az ses geliyor olabilir arkadaşlar. Gözükmüyorum ama. Bakın şu an gece. Arkadaşlar gözüküyorsam şöyle. Arkadaşlar şöyle arkadaş maçına girdim yanlışlıkla. Arkadaşım maçına girdim yanlışlıkla. Annem arkadaşlar 2 saniyede duyarsa beni terlikler. Annem beni terlikler. YS'ye karşı kategorisi diyoruz arkadaşlar. İlk maçımız geliyor. Flamenco. Yine kameramızı açtım. Bakın arkadaşlar şurada bir tane Fernando Muslera var. Durun değiştireceğim bunu. Şöyle abi Livakovic olmaz. Arkadaşlar kameramı şöyle yana aldım. İlk önce Livakovic. Arkadaşlar illa Livakovic aldıracak. İlla Livakovic aldıracak arkadaşlar. Sesim yavaş geliyor. Maça gittik. Hadi bakalım. Arkadaşlar ne diyeyim de bok gibi bir takım. Bakın şimdi 6-0 7-0 yenebilirim.
Arkadaşlar evet, Oğuz Aydın'la başladı. Fred. Oğuz. Saint-Maximin. Verdi pasını Oğuz'a. Oğuz. Oğuz gidiyor. Oğuz ve gol. Arkadaşlar birinci golümüz Oğuz'dan geldi. İkinci dakika atmış. 2 dakikada gol gelmiş arkadaşlar. Neyse kamerayı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk gol Oğuz'dan geldi. Arkadaşlar ben hiçbir şey yapmıyorum. Yani kendisi depar ve baskıya basınca kendisi zaten yürüyor. Arkadaşlar Oğuz'a verdim. Szymanski. Kostić arkadaşlar. Anderson Talisca. Arkadaşlar Talisca. Oğuz'a aldı. Amrabat çok iyi aldı arkadaşlar. Allah belanı versin. Nereye atıyorsun? Arkadaşlar Anderson Talisca olmadı. Filip Kostic. Arkadaşlar dışarı çıktı. Yağmur yağıyor galiba. Durun bakacağım. Arkadaşlar maçı da almam lazım. Heh, İrfan Can Kahveci. Saint-Maximin. Kostic. Anderson Talisca. Alamadı. Arkadaşlar Kahveci aldı. Oğuz'a verdi. Filip Kostic. Arkadaşlar Saint-Maximin'e gol attıracağım. Yok ya da Saint-Maximin'e çok gol attırdım. Talisca'ya attıracağım.
Arkadaşlar Fred aldım. Evet Oğuz. Hadi lan Oğuz. Oğuz vuruyor, gol. Arkadaşlar gol attım. Yine Oğuz'dan. Oğuz mükemmel gol. Hadi lan hat-trick yap, hat-trick. Hat-trick. Gelir mi bir hat-trick? Bence gelir arkadaşlar. Hadi lan Fred. Ah, onlardan çıktı. Nasıl lan? Hocam hile hocam. Sen Maximen'e uzun top göndermeyin. Hatta ben oynatıyorum. Ayağına kayacağım. Yanlış yere kaydım. Oy aldı. Ama alamadı. Kostic. Arkadaşlar uzaklaştıracağım. Baya baya. Manuel Akanji. Evet arkadaşlar ilk yarımız bitti. Ve devre arası. Evet arkadaşlar ikinci yarıya başladık. Sebastian Szymanski peşinde. Amrabat. Çok güzel bir çalım Amrabat'a. Milan Skriniar. Kostic. Topu alamadı. Federico. Oğuz Aydın. Arkadaşlar Fred resmen kendisi gidiyor. Arkadaşlar. He, Fred'e geldi. Oğuz bak. Hop. Gelmedi. Gelmedi. Ananı Talisca. Aa, Fred'e geldi. Salaklar. Abi hep Oğuz mücadele ediyor. Aha. Arkadaşlar Oğuz'a vereceğim. Hat-trick yapsın çocuk.
Çocuk bir hat-trick yapsın, bırakın ya. Ver Oğuz'a. Ya neden Szymański? Amrabat. Amrabat nereye dönüyor? Bak. Bak. Hadi Oğuz. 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 Hadi lan Oğuz. Yapma be Oğuz. Oğuz hat-trick ya. Vallahi hat-trick'e geliyor. Ah be. Arkadaşlar Oğuz hat-trick yapacak. Buna inanıyorum. Hadi lan sen Maxman. Bak Oğuz'a ver, Talisca'ya verme. Ne yapacaksın Talisca'yı? Ha? Bak Oğuz az daha alıyordu. Bak şu Oğuz'dan iyisi yok yemin ediyorum. Amrabat bak kelin parlıyor. Işığını kullanabiliriz. Anderson Talisca, Filip Kostic, Oğuz Aydın'la. Oğuz. Oğuz kaç kişiyle mücadele ediyor adam. Uy, çok iyi geçti, çok iyi geçti. Yapma lan. İrfan Can Kahveci. Oğuz, hadi lan Oğuz. Oğuz, Oğuz yapma Oğuz bana. Bak gönlük kondurma. Gel lan, gel lan. Ah maç bitti. Arkadaşlar Oğuz 2 golü attı. Ama hat-trick yapacaktı ya. Arkadaşlar hızlı gitmemiz lazım. Çünkü yani saat 2 hatta 3 saat arkadaşlar. Saat 3:00. Çağlar Söyüncü, Sofyan Amrabat. Onlar filan var. Arkadaşlar şimdi İrfan Can Eğribayat'ı alacağım. Abi İrfan Can nerede? Ha burada. Arkadaşlar İrfan'ımızı aldık. Yükseltsek mi lan? Arkadaşlar ben yükseltmeyi bilmiyorum. Aa, harbiden yükselttim arkadaşlar. Bakın 77 oldu. Amrabat'ı da yükselttik arkadaşlar.
Şunu bir çekebilirsek arkadaşlar. Ve Amrabat böyle duruyor. Skriniar'ı yükseltmiştik. Fred. Yok Fred de. Çağlar aldığımdan beri hiç yükseltmiyorum arkadaşlar. Galiba yükselttik. Bak bunu galiba arkadaşlar İrfan Can Eser arkadaşlar seviye antrenmanı. Arkadaşlar hiçbirisinde olmuyor. Bak Szymański'yi daha yeni aldım. Arkadaşlar Szymański'yi daha yeni aldım. Yani nasıl? Amrabat mesela 57 puan. Arkadaşlar şimdi maça gidiyoruz. Hadi bakalım. Ec Milan çıksın. Inter o ne lan? Hakan Çalhanoğlu'nun oynadığı takım. Kanka sende Hakan Çalhanoğlu var mı? Dur arkadaşlar. İyi bakın, ben bakamıyorum. Yani zor bakıyorum. Bir şey gözümden kaçıyor. Yok ya Hakan Çalhanoğlu. Olsa görürdüm. Evet arkadaşlar. Bu biraz sessiz video olmuş olabilir. Anderson Talisca'dan Saint-Maximin'e. Oğuz Aydın. Kostic. Hadi lan. Ya yapma. Oğuz dışarı. Bazen dışarı atıyor ama hat-trickçi. Olsun. Arkadaşlar çok yakın. Anderson Talisca. Saint-Maximin. Aslında Saint-Maximin'le vurabilirdik de arkadaşlar. Evet, Saint-Maximin'le vurmayı deneyeceğim arkadaşlar.
Çok güzel arkadaşlar. Saint-Maximin. Oha. Hop hop arkadaşlar, taklayı gördünüz mü? Adam kral işte, kral ya. Yemin ederim kral ya. Saint-Maximin ya. Adamsın. Saint-Maximin bak. İkinci gol geliyor galiba. Harbiden ikinci golü gelecek. Bak şimdi şu topu alırsam Saint-Maximin'e yine gol attıracağım. Bak. Şimdi oradan Saint-Maximin'e dönebilmeyeyim derken İrfan Can Kahveci, İrfan Can olmadı. Neden olmadı? Ay, ucunda arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor. Geliyor. Gelmedi. Çıktı. Sizden çıktı. Saint-Maximin ya. Szymański. Oy aldı. Aldı. Onlardan çıkmadı. Onlardan çıkmadı. Çıktı diyecektim ama çıkmamış. Yani az önce ben baskı yaptım ya. Arkadaşlar orada şut çekmeyecektim ya. Yanlışlıkla elim kaydı, oraya düştü. Daha gidecektim. Aha Oğuz. Uf. Uzun bir dekaj yaptı. Uf. Çok aha. Nasıl çıkarttın sen onu? Sen onu nasıl çıkarttın? Maximin. Yani sana yuh diyorum. Maximin. Maximin git bak. Git. Bir golüm var. Bir şey olmaz oğlum. Ne? Ne? Ne oldu lan? Offside mı? Yok. Evet offside arkadaşlar. Offside. Gördünüz. Offside. Bakın şuraya kadar vuracak. Git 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 git. O Çağlar çok iyi savundu. Ama Çağlar'ın şu anlık hiç golü yok. Saint-Maximin. Talisca'ya döndü. Anderson Talisca. Bir gol atabilir miyiz acaba? Arkadaşlar geriye çekeceğim. Sağa çek.
Bak şimdi. Geriye çekince hop. Uf, gole bak. Gole bak abi, gole bak. Anderson Talisca. Gole bak abi, gole bak. Gole bak. Kaleyi deldi. Adam. Gördünüz arkadaşlar. Adam kaleyi deliyor. Uf. İrfan Can Kahveci. Daha ikinci yarı var. Oy Oğuz. Oğuz vurdu. Oğuz. Sizden çıktı. Vallahi sizden çıktı. Korner isteriz. Korner isteriz. Arkadaşlar olmadı. Olmadı. Aha. Sence ilk yarı bitti mi? Tabii ki bitti arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle hızlıca ikinci yarımıza geçelim. Saat bu arada kaç arkadaşlar? 3'e 7 geçiyor. Çünkü sabahlayacağımız için. Arkadaş sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sen Maximin ne yapıyorsun sen Maximin? Sen hızlı giderdin. Hızlı süratliydin. Arkadaşlar şarjım bitiyor. Hızlıca videoyu bitirmem lazım. Ah. Luka Modric. Fenerbahçe'ye gelecek. Şaka arkadaşlar. Mikovic gelecek. Şimdi şöyle uf. Çıkarttı. Korner isteriz. Korner isteriz. Ay. Vallahi arkadaşlar benim de uykum geldi. Bu videodan sonra bu arada sabahlayacağım da. Sabahlayan anlarımı da göstereceğim. Aha, hadi lan. Ya sen Maximin ne yapıyorsun? Dışarıya atıyor hayvan ya. Ben olsam şu an goldü. Vallahi ben olsam şu an goldü. Hiçbir şey yok ya. Aga hiçbir şey yok ya.
Oğlum bir de gol oluyormuş. Arkadaşlar bir de gol oluyor. Düşünsenize. Acaba şut çeksem ne olur? Hiçbir bok olmaz mı? Hadi lan Fred, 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 Fred. 3 yıldızıyla Fred. Fenerbahçe'de 3 yıldız ama lan Fred, Fred ne yapıyorsun Fred? Bugün Fred'de bir değişiklik gördüm. Hadi, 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 git, git, git. Hop. Ha ha. Of şut hadi. Hadi lan. Ulan sen depar yapmadan buraya gelme. Sen buraya depar yapmadan gelme. Sizden çıktı. Phil Foden. Çağlar Söyüncü. Talisca. Oğuz. İrfan Can Kahveci. İrfan Can vurdu. Yine sen Maxman, sen Maxman. Oradan tabii hiç kimse gol atamaz. Artık şu topa aban diyor. Değil mi yani? Çağlar attıracağım lan bir kere. Hadi Çağlar. Çağlar. Bak attıracağım dedim arkadaşlar. Adamsın lan. Çağlar'a da bir gol attırdım sonunda. Çağlar bu arada hiç gol atmadı ha. Söyleyeyim bunu da. Süper Lig'de ilk golü. Tabi oyunda ilk golü. Bak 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 bak. Gol geliyor, bak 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 bak. Lan nasıl? Arkadaşlar bizden de bu kadarmış. Neyse arkadaşlar, videomu burada bitiriyorum. Çok eğlenceli bir videoydu. Ve maç bitti. Şöyle durun. Penaltılarda gol oldu yazısı çıkarsa penaltı kullanacağım ama. Dur dur dur, sakın sakın ya. Heh, geri arkadaşlar.
Çünkü hayranıyım. Gol oldu da hiçbir şey yok. Çıkalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Ve bye bye.